Merhaba arkadaşlar. Hileservisi.com'dan Ultimir. Bugün size Photoscape'dan fotoğrafın üstüne şeffaf bir fotoğraf koymayı öğreteceğim. Öncelikle bir tane fotoğrafımızı seçelim. Sürüklememiz yeter. Sürükleyelim böyle. Bıraktık. Fotoğrafımız geldi. Bir dahaki konu GIF yapma olacak Photoscape'da. Gördüğünüz gibi ilk fotoğrafımız tamam. Sonra sağ üst köşeye geliyoruz. Ekle, kaydet, düzenle. Düzenleye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi sağ tarafa gelip istediğiniz fotoya sağ tıklayıp panoya kopyala diyoruz. Nesne, şu işaret, pano fotoğrafı. İstediğiniz şeffaflığı yapabilirsiniz. İsterseniz bunu sıfırda yapabilirsiniz. Tamam diyoruz. Herhangi bir fotoğrafın üstüne şeffaf bir fotoğraf. Rap vermeyi unutmayın adminler arkadaşlar. Ultimir sundu. Bir dahaki fotoğrafım, bir dahaki çalışmamız ise AniGIF olacak. GIF öğreteceğim. İyi günlerle kalın.